Herkese merhabalar. Bugün birlikte Inditex mağazalarından aldığım ürünleri gösteriyorum sizlere. Bu ürünlerin bazıları kargoda, bazıları da kendim gidip aldığım ürünler. Şimdi bazılarını merak ettim kargodan gelenlerin. Bir iki tanesini açtım ama açmadıklarım da var. Bazıları yazlık, bazıları kışlık. Biliyorsunuz şu anda Inditex'te oldukça güzel indirimler. Şunda bir montum vardı. O montla başlayayım o zaman. Giyeceksem de. Önce montu şöyle yaklaştırayım. Şöyle bir süet tarzı mont. Bunu kendim almadım bu arada. Bu hediye geldi. Şöyle açıyorum. Bak Pull and Bear'ın X small'u. Kalıbı biraz genişti bence. X small'u çok rahat oldu. Şöyle gösteriyorum ve arkası bu şekilde. Şöyle keten pantolon aldım. İç gösteriyor tabii ki. Ben bunların içerisinde beyaz böyle kısa şortlar giyiyorum. O şekilde çok daha iyi oluyor. Dün aldım bunu. Mağazadan aldım. Fiyatı da 620 TL. Yani bunun da aslında medium'u var mıydı? Hiç bakmamıştım ama medium bile olabilirmiş. Çünkü kalıpları gerçekten dar. Çok iç gösteriyor kesinlikle. Mutlaka üstünde de çok göreceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu ikinci keten, aradaki farkı ne diye soranlar olacaktır. Ama bunun da gerçekten duruşunu çok beğendim ve tek bir bedeni kalmıştı. O da medium'du. Bu da yine 1.65'e kadar çok rahat olacak bir uzunlukta. Bu 470 TL gibi bir şeydi. Şöyle göstereyim. Bunun medium'u kalmıştı sadece. Medium aldım. Gerçekten zaten şeyim ipli. Şöyle göstereyim. Beli ayarlanabildiği için bir de düşük bel zaten. Çok problem olmadı benim için. Yani yazlık eşofmanımsı bir tarzı, daha ince bir kumaşı var. O biraz daha pantolon gibi de kullanılabilirdi. O yüzden ikisini de böyle indirimdeyken almak istedim. Yani kısa da olsa bir şöyle göstermek istedim. Bu medium olan ve içi şortlu olan bu arada. Şöyle göstereyim. Boyum 1.55 falan benim. Ayakkabıyla kurtarıyor. Bu elbiseyi 3. alışım. Neden 3. alışım? Çünkü ben bu elbiseyi ilk aldığımda ben bunu Trendyol'dan aldım. Şu an bu mağazadan aldığım. Trendyol'dan aldığımda ilk önce 760 lira gibi bir şeydi. Sonra 620'ye inmiş. Bir baktım aldıktan sonra. Sonra onu iptal edip tekrar ikincisini aldım. Ama ben bunu small almıştım. Small'u da şöyle yani biraz böyle kumaştan dolayı dar olacağını düşündüm. Small almıştım. Dün de mağazada gördüm bunu. Bir baktım fiyatı 470'e inmiş. İkinci bir indirim geldi çünkü Inditex ürünlerinde. Sonra X small'u vardı. Dedim ki bir X small'un deneyeyim. Diğeri de daha geldi ama video ile beraber açacağım diye açmamıştım. Denememiştim. Ondan sonra baktım X small gerçekten çok güzel oldu. Şöyle güzel bir elbise 470 liraydı.
İnternetten aldığımı geri göndereceğim. Hiç zaten herhalde açmam bile diye düşünüyorum. Şöyle kumaşını falan göstereyim. Böyle uzun bir elbise. Zaten mağazaya gittiyseniz görmüşsünüzdür. Gerçekten bu biraz daha beden ürünüymüş. Bazıları çok dardı çünkü bazı X-Small'a inanılmaz dar. Ama bu onlardan değildi. Böyle biraz halter yaka tarzı şeyleri çok seviyorum. Kendime de çok yakıştırıyorum. Omuzlarımda falan bence güzel duruyor. Sadece çok fazla hat belli ediyor. Onu söyleyebilirim. Yani bunu giydikten sonra karnınız içeride gezmelisiniz. Ya da hiçbir şey yemeyeceksiniz o gün, öyle söyleyeyim. Şöyle arkadan duruşunu gösteriyorum. Ve bu kadar. Hoş. Boy olarak ben çok minik bir topukluyla anca giyebilirim. Aslında boyu böyle çok şey, hani bana uzun oldu ama biraz böyle midenin bir tık uzunu gibi düşünebilirsiniz boyunu. Ben de zaten ayak bileğimi geçiyor. Biraz aşağıya indirirsem minik bir topukluyla kaldıracak kadar da oluyor aslında ama şöyle boyunu buradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Şunu açmamıştım çünkü bunu açmak istiyorum. Buna devam etmek istedim. Şöyle bir kot ceket. Bunu da 600 liraya aldım. İçinde şey çıkmadı ama. Yalnız bu gerçekten hoşmuş. Tekrar. Bu çok güzel. Bunu çok beğendim gerçekten. Okey, hem de fiyatı gel. Bence uygundu. Ben devam edeceğim. Şimdi şöyle bir pantolon aldım. Fiyatı 620 olması lazım. Evet, 620. Sadece 34 bedeni yoktu. 36 beden aldım. Biraz düşük bel olarak da kullanıldığı için emin olamadım ama internette baktım 34'ü varmış. Şimdi bunu deneyeceğim ama 34 bedenim geldiğinde onu da deneyeceğim. Eğer olursa 34, olmazsa bu kalacak. Bu tam benim boyuma göre oldu aslında. Şöyle. Şöyle bir şey var ki bu yeni galiba sanırım bu olay. Aslında pantolonun boyu çok uzun. Sadece şuradan şöyle dikmişler. Ben de bundan sonra bana uzun gelenlere böyle bir model yapabilirim. Çok güzel bir fikirmiş. Şu an tam benim boyuma göre ama diğer alacak kişiler de mesela şunu açtırıp uzun halde kullanabilir. Topukluyla falan kullanmak isteyenler de. Ben böyle tam benim boyuma göre olduğu için de çok sevdim. Ama bir tık bol. Şöyle. Biraz düşük bel olarak kullanabilirim. Rengini falan çok beğendim. Tam yazlık. Hoş bir renk. Bu tarz, bu renkte de bir pantolon olmadığı için bir almak istedim. Bir de şöyle bir şey gördüm. Bunun 34'ü vardı. Ama 34 ile 32 arasında çok kararsız kaldım.
Bu da 620 TL. Şöyle fiyatını da göstereyim. Kırmızı etiketi tam okuyor mu bilmiyorum ama biraz daha mom jeans tarzı. Yani 32 aldım ama bir deneyelim. Evet. Böyle bir pantolon. Biraz daha bol. Şöyle modeli biraz şuradan dar. Şuralardan biraz geniş geliyor. Ütüleyince daha hoş duracaktır diye düşünüyorum. Arka cepleri falan bu şekilde. Bu 32 beden. Yani şurada boşluk bile var aslında. Düşük bel kullanıldığı için aslında bunu biraz daha aşağıda kullanıyorlar. Ben o kadar çok düşük bel sevmediğim için biraz daha böyle tercih ettim aslında. Böyle yazlık ince bir pantolon diye geçiyor ama pantolon <laughs> kumaşı değil. 620 TL. Bunu da small almışım. Şöyle göstereyim fiyatını. Netliyor mu? 620 lira netlemediyse de hemen bunu giyiyoruz. Şöyle biraz paçaları tabii ki uzun ama bence bunun kumaşı biraz çekebilecek bir kumaş. O yüzden yıkanırken dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Gayet tiril tiril böyle yazın tam giy çık tarzı bir model. Ya 620 lira eder miydi? Bu biraz <laughs> tartışılır çünkü o pantolonu 620 verip buna da aynısını vermek bilemedim. Okey, tamam. Şimdi şöyle şortlarım var. Şu şortlar, bunun farklı rengi de var, beyazı da var. Bunu görmüşken farklı renklerini de almak istedim. Çünkü böyle yani o kadar şortlar var ki hani şu kadarcık, şu kadarcık bir boyu var şortun. Şimdi ben onu şehir içerisinde giyemem yani ve tatilden tatile de giymek için öyle kısa şortların falan çok fazla var. O yüzden bunları biraz daha şehir içinde giymek için aldım. Hemen deniyoruz. Fiyatını söylüyorum, öyle gidiyorum. 470 TL. Şort bu şekilde. Rengini çok sevdim bu arada bu şortun. Aslında şöyle biraz böyle katlamalı bir şorttu. Katlayarak satışı vardı reyonlarda ama ben bunu indirdim. İki türlü de kullanılabiliyor. Yumuşacık. Bunu da 36 beden aldım rahat giyebilmek için. Kalıbı bence gayet tam kalıp denebilecek bir kalıp. Benden bir boşluğum kalmamış zaten. Fiyatını söylemiştim. Arkası da şöyle. Cep detayları var. Boy olarak da bence kesinlikle şehir içinde, AVM'de, işte gün içinde, sokakta giyilebilecek boy olduğunu düşünüyorum. Hemen beyazı vardı. Beyazını da gösteriyorum.
Kumaşını da hem yakından görün hem fiyatını çekmiş olayım. Şöyle. Bu da aynısının beyazı. Videoyu da üstündeki siyah tişörtle bitireceğim galiba. Bu arada şu an fark ettim. Hiç üstlük bir şey böyle tişört falan almamışım. Hep altlık gitmişim. Şöyle basic üst, çok fazla zaten şeylerim var. Short, bu da aynısını zaten beyazı demiştim. Şöyle arkada yine cep detayları var. Belden de bence tam bedenle, yani kalıbı dar, bir tık dar denebilir aslında. Tam beden dediğim ama biraz önce bence bir tık darlığı var. Çok emin olamadım çünkü. Normalde 34 bedenim. Sadece gün içerisinde çok fazla işte şişliğim oluyor, şişkinliğim oluyor. O yüzden bir beden böyle büyük kullanmak istiyorum. Bu 36 ve o kadar da şey bir beden değil bu arada. Yani hani geniş bir beden değil. Bunu alacaksanız bir beden büyük alabilirsiniz. Ara bedenseniz özel. Şimdi buradan devam ediyorum. Şöyle bir mum pantolon almıştım. Bunu 36 beden aldım. Fiyatı 620. Bunu zaten herhalde bir kısa videolarda falan çektim diye hatırlıyorum. Hemen gösteriyorum. Ama üstü tam olurken altı böyle bir tık bol oldu. Ama yine de ben sevdim. Böyle mum bir pantolon istiyordum. Belki kestiririm sadece. Ya da böyle çizmelerle zaten şuraya kadar o bolluğu görünmeyecek giyersem de. Arkasını göstereyim. Bu şekilde. Evet. Şimdi nereden devam edelim? Şunu alalım. Bunu açmışken bir de şunu açmıştım aslında. Onu hemen şöyle uzun zamandır bir deri şort istiyordum. Şöyle bir deri şort aldım. Bunu Stradivarius'tan aldım. Bunun bedeni de 36. Şöyle gösteriyorum. Hemen geliyorum. 36 beden. Bence tam beden denebilir. Gayet şey. Sadece gündüz sabah bana biraz bol geliyor. Akşam tam oluyor gibi bir durum var. Karnımdaki o şişlikten dolayı. Ama yumuşak bir kumaşı var. Arkasında şöyle şuralar göstereyim. Boy olarak da gayet sevdim. Ne çok böyle uzun, boğucu bir uzunluğu var ne de böyle çok kısa. Gayet şehir içinde kullanıma uygun geldi bana. Bershka'dan iki tane ayrı paketim var. Bu okey. Bu o dediğim başta gösterdiğim siyah bir elbise vardı. Bu siyah elbise o. Small bedeni. O yüzden onu göstermeyeceğim. Şimdi şöyle 620 TL miydi? 760'tı galiba ya da 780 gibi bir şeydi. Fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor. Bir ayakkabı aldım. Ama ben bunu dün mağazada 380 TL'ye gördüm.
380 TL'ye. Ama tabii ki benimkinin bedeni yoktu. Bazen büyük bedenler indirime giriyor ya, 40 bedenli zaten. Şöyle yakından bir göstereyim. Güzel, zarif bir ayakkabı aslında. Sadece şuradaki şu parmak detayını emin olamadım. Aslında mağazada görüp beğenmiştim. Orada da denedim ama nedense böyle eve gelince pek bilemedim. Online'dan aldım bunu. Mağazadan almamıştım bu arada. Şöyle bir şey. Neyse. Bunu denemeyeceğim vallahi, kusura bakmayın. <laughs> O kalsın. Paketi açıyorum. Bu bugün geldi. Bu pantolonlar da var. Evet. Şöyle bir şortum var. Small beden almışım. 290 TL. Bu niye açılmıyor diyecektim. Şurada etiket yapmış. Bu da 36 bedense yani. Neyse. Bir giyiyoruz. Benim bir şey söyleyeyim mi? Pantolonun şortu gibi değil mi bu? O keten pantolonun. Aynısının şortu. Yani boyu falan iyi de biraz dar geldi ya bu arada. Böyle abartılı bir 34-36 arasından medium'a da kendimi transfer mi edeyim? Ama dar yani. Bilemedim, bilemedim. Burada şey var, düğmesi. Cepleri falan çok hoş bu arada. Şort gerçekten şeker bir şort ama dar geldi. Buna bir bakacağım artık. Şimdi ben şunun small'unu aldım. Aslında ilk small'u mağazadan almıştım ama onu dün iade ettim. Çünkü internette small'unu görmüştüm. Small beni daha rahat ettirecek diye düşündüm. Şunu bir çıkartalım. Şöyle small'unu giydim geldim. Kesinlikle iyi ki değiştirmişim bunu. İlk small almıştım çünkü. Bedeni gayet rahat oldu. Şöyle çizgili pantolon, cepleri falan yok. Gayet hoş. Yazın rahat giyebileceğim bir ürün oldu benim için. Hatta üstündeki tişörtle de gayet uyumlu, tatlış durdu. Bol şeyleri severim. Bu da keza çekecek bir ürün. Aslında medium olsa medium bile alabilirdim bu ürünü ama medium'u yoktu. Çekeceğinden eminim ama bakıp göreceğiz, deneyeceğiz artık. Şimdi şuradan devam ediyorum. O söylediğim şortların bir de bu rengini aldım. Bu 470 TL. Bu renk şortları da çok seviyorum bu arada. Söylediğim olay buydu işte, böyle mağazada katlı bir şekildeydi ama bu katlı olayı zaten çok kısaltıyor şortun boyunu. Zaten şortun boyu gayet normal. O yüzden bunu hemen açıyorum, deneyip geliyorum. Yazın benim bu kombinini çok sık görebilirsiniz. İyi ki 36 almışım. Bunun gerçekten bu şortların kalıbı dar. Özellikle bunun diğerlerine göre sanki bir tık daha dar gibi geldi hatta bana.
Kumaşı güzel, gayet kot kumaşı sertliğinde. Hoş, çok sevdim. Siyahla da zaten bu renk şortların, kotların uyumunu çok seviyorum. Yakından da göstermek isterim. Arka detayını da hemen gösteriyorum bu şekilde. Şimdi hızlıca devam ediyorum. Bu biraz önce denediğim pantolonun bir de şöyle bir rengi var. Bunu da small aldım diye hatırlıyorum. Evet, bu da small. Bu da fiyatı 470 TL. Hemen bunu da deneyip geliyorum. Yalnız bu siyah tişörtle de gerçekten aldığım her şeyin uyumlu olmasına ne diyorsunuz? Yani gayet hoş duruyor sanki ama bir tık bilemedim. Bir aynaya bakıp geleceğim ben. Bu beyaz ketenin bir de grisini almıştım. Şimdi onu denedim. Onun da kalıbı aynı bu arada. Yani bir tık dar. O yüzden aslında çok hoş şortlar, biliyor musunuz? Çok tatlı, çok cici duruyor ama medium'u var mı diye bakacağım hemen. Geçiyorum bunu da. Şöyle arka detayını göstereyim. Onu da gösterememiştim. Çok iç gösteriyor çünkü. Bu şekilde. Ve pantolon şöyle 380 TL diye hatırlıyorum bunu da. Evet, doğru hatırlıyormuşum. 380 TL'ye şöyle bir jean görmüştüm. Hemen bunu deniyorum. Rahat giymek isteyenler, ara bedenler bir beden büyük alabilirler. Çok böyle tam beden diyemeyeceğim. Arkadan da göstereyim şöyle. Evet. Beli güzel sardı bu arada. Altı da güzel oldu. Gayet hoş oldu. Uzun zamandır böyle çok dar paça bir şey almıyordum ama bunun rengini de beğendim. O söylediğim elbiseleri deneyip geliyorum şimdi. Bir elbise aldım. 290 TL'ydi. Evet, 290'mış. Sadece small'unu aldım ama ablam dedi ki bunun iki small da sana olurdu. Çok tok bir kumaşı var bu arada. Hoş. Seviyorum bunu, X small alsam da olurmuş gibi bir şey söylemiştim galiba. En başında X small alsam olmazmış, onu söyleyeyim. Small biraz kalıpları dar bence. Esneyen bir kumaşı, tok bir kumaş olsa da gerçekten hatları belli ediyor bence. Üstüne kesinlikle bir şey bu paraya falan işte kimono tarzı bir şeyler giyilebilir veya ben işte kot ceket, sanki o kot ceketim de güzel olacak gibi geldi. Böyle kot ceketimi bunun üstüne alıp kombinleyebilirim. Böyle kırmızı kumaşlarla kot ceket seviyorum. Yani kırmızı böyle içte gerçekten kombinlemesi güzel duruyor diye düşünüyorum bu tarz elbiselerle kot ceketlerimi.
Yani eklemek istediğim başka bir şey var mı bilmiyorum. O kadar uzun oldu ki bu video. Beni izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Çöküyormuşum buraya. <laughs> Dizüstü. Neyse yani başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Kaldıysa da artık benim vaktim kalmadı. Burada bir iki bir şeyler var ama bilmiyorum. Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.